Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ünal'ın kanalına ben geldim. Bundan sonra ben yapıyorum kardeş arabaları. Neredeyiz? Denizli'deyiz dostlar. Otomobil fuarı mı ne? İşte arabayı seven delilerle burada bir şeyler yapacağız. Ondan sonra sanatçı kardeşlerimiz var, abilerimiz, ablalarımız var. Onlar şarkı, türkü söyleyecek. Onu biz ne yapacağız? Biz de küfür etmeyeceğiz. Ben bir şey yapmayacağım. Şimdi Ünal 320 i kabrio yapacak herhalde. Ne yapacak?
Dizel.
He?
Evet, dizel.
Dizel, dizel 93.
Dizel.
İyi yok, iyi yok abi. D var.
Arkadaşlar Allah izin verirse 320
D.
D.
i değil.
İ yok, D.
D.
İ çöp.
D.
BMW kabrio alacağız. Onu da artık jantı lastik İstanbul'da sponsor var mı kardeş?
93. Tamam, her şeyini ben yapacağım. Tamam, söz. Tamam, her şeyini ben yapacağım. Ben. Tamam, sponsorumuz benim vallahi billahi.
Tamam, söz mü?
Her şeyini ben yapacağım.
Tamam.
Ayıp.
Sadece M teknik oluyor, ne yapacağız ki ona?
Sen onun kaderi kaderiyle içinde yaparım ben.
Koltuklarını falan mı yapacağım?
Sıkıntı yok.
Abo.
Ayıp ediyorsun.
1 milyon izlenir o zaman senin kanalına yapacağız.
Ya izlenmesen olur. Senin canın sağ olsun abi ya.
Evet.
Ayıp ediyorsun.
Şimdi Allah izin verirse arkadaşlar bir 320 D düşünüyoruz.
D, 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 D.
Ama iyi koyacağım. İyi koymaz.
D, 320 D.
Lan Türkçeyi zor konuşuyoruz, biz İngilizce öğretiyorsunuz. Ondan sonra buradaki festival çekeceğiz. Bir dahaki videomuz Allah izin verirse 1-2 hafta sonra BMW yapacağız İstanbul'da. Oradan oraya kaç para, Ankara'dan oraya kaç para yakar ki?
Ha, arabayı bir alalım. Onu da ben veririm, ayıp ediyorsun.
Ya.
Vallahi veririm. Ayıp.
Mazot çok yakar.
Lan ne olmuş Ayhan abi ya? Senin canın sağ olsun.
Kilometrede kaç para yakıyor ki?
Yaksın 1 lira yaksın ya.
Sivaslısın ya hemşerim.
1 lira yaksın ha.
Ya.
Sivaslı
Benim o.
Oo iyi para.
değil misin baba?
Git gel en kötü 2,5 lira.
Sivaslısın ya.
Ne diyorsun?
He.
Tamam, ona da ben sponsorum.
E tamam ben
Sen en kötü 3 video daha çekmen lazım.
BMW mi?
<laughs> He.
BMW otobana çıkarım. Bir de yabancı müzik açarım.
Bir de Tuborg.
Bir de Tuborg ben çok çekerim. Ama ben sürmem. Arkadaşlar alkol içmeyin. Alkollü araba kullanmıyoruz. Ben 25 sene ehliyetsiz gezdim. 5 kere ehliyetimi kaptırdım. En son mahkemeye çıktım. Kadın bir hakim vardı. Sen dedi niye alkollü araba kullanıyorsun dedi. Ankara Samanpazarı'nın orada Şahin'le sıfır çizmişim. Yunuslar, sivil polisler beni kovaladı. Tekme tokat dövdü. Doğru cezaevine attı. Sonra mahkemeye çıktım. Kadın güldü. Sen niye böyle yapıyorsun dedi. Abla dedim ben çakalım dedim. Çakal ne dedi? Şahin'e binip bira içip yüksek sesle müzik dinleyip sıfır çizen egzoz var dedim. O çakal dedi. O benim dedim. Allah belanı versin. Daha bir daha dedi. Görmeyeyim dedi. Şimdi akıllandım artık. Ya taksiye biniyorum ya da yürüyorum. Taksiye biniyorum gerçi para yok da. Türkiye'nin en disiplinli yeri Ankara'dır. Yarım metrede bir bekçi, Yunus, karakol polisi, sivil ekipler direkt çevirir.
Alırlar.
Saplarlar. Hepsine selam, hepsini tanıyorum. Ankara'da kıpırdayamasın. Şimdi İstanbul'da Bağdat Caddesi'ne gittim.
Evet.
Kızlar ve erkekler son ses müzik araba caddede geziyorlar.
Evet.
Anlamadım ben. Caddede bomboş. Ne bar var, ne disko var, ne pavyon var. Pavyon da yok.
Evet.
Hiç sevmedim orayı.
Yani bir 7.
İstanbul değişik.
cadde gibi değil ha?
Değil. Kadıköy'e gittim. Gene aynı böyle çakallar böyle geziyor, yüksek müzik. Dönüyor, mönüyor, bir şeyler yapıyor. Bir tane polis çıkıp da ne yapıyorsunuz demiyor.
Sizin orada olsa
Abo.
paket.
Paket.
Direkt.
Kolunu bacağı kıran adam oraya saplarlar. Ben bıktım vallahi aksesuar arabadan da. O ben bıktım ondan sonra işte böyle deliler geliyor. Arabalarına jant lastik teyip yapıyor. Vallahi ben de bilmiyorum, anlamadım. Ya yaşlandık ya da.
Yarın gezeceğiz abi seninle.
He?
Yan yana gezeceğiz.
Yarın yanlayacağız.
İyi araba var mı? İnceleyelim.
Abi inceleyeceğiz.
Çok var çok.
Döneceğiz döneceğiz.
Abo.
Oo, oo.
Siz iyi söylüyorsunuz.
Sana makam arabası getirdim.
Senin bir arkadaşın vardı. Neydi onun? O dönüyor.
Harun mu?
He o mu?
He, o da güzel.
Soy ismi Taş'tan mıydı?
He, taştan Harun.
O gelecek mi?
Yok.
O olsaydı iyiydi, o iyi dönüyordu. Sen dönüyor musun?
Ben senin için geri geri de dönerim.
Ya.
Tabii.
Ben hiç anlamıyorum.
Beraber döneriz yarın.
Ya.
Tanju'yu kandırıp arabasını alalım altından. Onlar arasında çok döneriz yarın.
Yılanla dönülür abi.
Evet.
Yarın beraber arkadaşlar inşallah. Bakacağız, döneceğiz. Teyip meyip işte. Las ketaptı, las ketap. <laughs> Kaynatacağız. Allah'a emanet olun.
Müsaade edin. Bu ısınma gecesi, hepiniz biliyorsunuz. Yarın yıkım var. Biz siz burada olduğunuzu biliyorduk. Dedik yalnız başına eğlenmesinler. Biz de canımız sıkılıyor dedik, gidelim eşlik edelim. Bizim programımız yarın ama bugün sanatçı arkadaşlarımız sizlere eşlik ettiler. Bugün ısınıyoruz ama yarın yıkıyoruz. Bunlar şimdi
Hadi bakalım inşallah.
sizi bize hazırlıyorlar.
Evet.
Doğru mu? Biz de yarın yıkacağız ortalığı Allah'ın izniyle.
Evet, evet. Festival otomobil festivali.
Yarın büyük yıkım var. Yine sanatçı arkadaşlarımızla. Yarın da bir programımız var. Şimdi kendi kendimize burada eğlenelim, tadını çıkaralım. Allah nasip ederse yarın hem yakacağız hem döneceğiz. Sürprizlerimiz var. Yarın görüşürüz. İyi eğlenceler.
Bize merhamet söyledik duymadılar tahtımızda. Dün derdini anlatanlar konuşsunlar arkamızdan. Karımız yok zarar yekten, hep bizdik seven gerçekten. Gidenler dönmesin geri, unutup sildik yürekten.
Ya ben size 50 tane lastiği feda ederim. Dönsün, ben onu alırım. Bak 50 takım lastik hediye edeceğim. Söz veriyorum ama yarın burada dönsün. Tamam mı? Baba soğuk, hepinizi üşütmüş. Hepinizi seviyorum. Bu arada Ceylan Koynat sahnesi de yarın. Sizlere de çok selamı var. Kendisi iletti. Yarın Allah nasip ederse inşallah Çok fazla eğleneceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Hakkınızı helal edin. Bugün ısınma turumuzu attık. Yarın ortalığı inşallah yıkacağız. Kalın sağlıcakla. Mikrofonu tekrar bırakıyorum.
Canımsın, evet canlar.
Arkadaşlar selamünaleyküm öncelikle. Biz köfteciye gittik.
Köftecide kameramız yanımızda değildi, çekemedik. Biz biberlerden yedik. Ben 3 tane yedim, Tanju 5 tane yedi. O yüzden hesap bana kaldı. Ben dedim ki kendi kendimize gelmişken bunlardan yiyebilir miyiz dedik. Bak ama yeme tarzını söylüyorum. Ben tamına 5-6 saniye çiğneyeceksin.
Çiğneyeceksin.
Ha, çiğneyeceksin.
Ha, sonra git yut istiyorsan ister artık önemli.
İster at, doğru mu?
10 saniye arkadaşlar. Biz tutuyoruz.
Abi siz denediniz mi?
Yok.
Videosu var.
Ben yedim abi.
Var, açtık şimdi gördü.
Sen çiğnememişsin ama.
Vallahi çiğnedi. Yemin ediyorum çiğnedi ya.
Sonuncuyu gözüm kesmedi.
İnan ben su alayım bir daha.
Yemek yerken.
Baba suyu zaten lan öyle acı değil, bize acı geldi.
Tamam abi.
Ben seçebilir miyim abi? Ben seçebilir miyim abi?
Yaparsın aşkım.
<laughs> Sen yaparsın aşkım.
Kanka ne vereceksin?
Ben güveniyorum nedense.
Ne istersen veririm, ayıp ediyorsun.
Hadi.
Yarışmacımız MC Mito.
Kaç tane yerim abi? Yarışalım bari ya.
Kim çok yerse, kim çok yerse 50 TL alır.
Keşke yarışsanız.
50 TL mi abi, ne yapıyorsun ya?
Oğlum bedavadan 50 lira cebine koyacaksın.
Yaptığı taktiği yapıyor Ünal abi şu an.
Abi yok mu arttıran abi?
Kim çok yerse 50 TL alır. Bir yere, bir yiyin.
Tamam yok mu?
Yiyemezseniz siz bize 100 lira verirsiniz.
Sen rüzgar olup esme bak. İkide bir orada demedim mi abla?
Evet, Mithat.
ben en çok biberi ben yerim diye.
Mithat sen yaparsın aşkım hadi.
Hadi.
Yaparsın eşim.
Ben 50 TL istemiyorum kanka.
Tamam.
Ben ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Türkiye'de en sağlam acıyı yiyen kardeşimiz diye etiketli at beni.
Tamam.
Vay.
Tamam.
Mantıklı.
Abi ben başlayalım mı tabi ya? Sen ya.
Ama bak, bak, ısırıp yutma yok.
Şeref sana
Isırıp yutmak yok.
Çiğneyeceksiniz.
Çiğnemek 5 saniye, 10 saniye, 15 saniye mesela böyle.
Sakız gibi.
5 saniye çiğneyin.
Yani kaç saniye?
Hangisini istersen ilk ısırıp bitirene onu vereceksin. İkinci biber. Başka da yok zaten.
Abi kayıttayız. Hazır mıyız?
Evet.
Bir abi hazır mısın?
Tamam. Saniye tutuyorum.
Tanju abi için yapıyorum.
Bir saniye, saniye açayım.
Saniye 5 olursa yutarım.
Ben mi? Tamam.
5 o az ya.
7 8'i ya.
Sayaç.
Kanka istiyorsan yatana kadar çevireyim, sakız gibi patlatayım.
Sana ne var? Sen acı ister mi ya?
Hadi başlayalım.
Tamam ben.
Evet, ben oyumu Mito'dan yana kullanıyorum.
Ben de kardeşimden.
Ben de Mithat abiden yana. MC Mithat abi.
Öyle değil abi, yavaş yavaş değil.
Öyle öyle çiğne çiğne çiğne.
Hızlı. Bir tane daha.
Mito eline bakayım.
Devam et.
Ağzını aç abi.
Hadi aç ağzını. Heh.
Ay.
Çiğne.
Çiğne. Yutma.
Ah ah
Öldü. Öldü.
İyiyiz.
ah. Oo Mito'ya oy ver. Ver. İkinci biberini ver.
Kızardınız mı?
Tamam.
Oo.
Ben seçsem olmaz mı abi?
Bir saat anca düzelir ağzınız.
Ne ya? Öyle bir şey yok. Mito hadi. Oo, adam yiyor Mito.
Oo. Adam-
Vay.
Abim için yiyorum.
Biz oyları yanlış yere vermişiz.
Nasıl yiyorsun lan?
Abi bunu da babam için yiyeceğim. Abi bunu verme abi.
Al baba. Baban için yiyeceksin al sıradan.
Bu da babam için. Acılara giriyorum, korkmuyorum.
Al, Üçüncüyü.
Aç ağzı aç. Aç.
Helal olsun.
Aç aç. Çiğne.
Çerez gibi yiyor ya.
Abi.
İsim neydi senin?
Cankut.
Şu an
Üçüncüyü yedi. Al Tanju.
Tamam yeter.
Bu da bizim için yesin.
Abi arttırın abi.
Günah günah.
Bütün oldu.
Başka yeme.
<laughs> Ben iyi değilim.
Abi abi yiyor ben mi şu an? Burası neresi abi?
Çok acı ama değil mi?
Son bitti, başka yok.
Ama yeriz değil mi?
Ha bu son. Hapşırmayın hapşırmayın.
Vallahi benim dişimin etleri şişti resmen acıdan. Daha yeni düzeldi.
Seviyor.
Ama şimdi çiğnerken yeniyor ya. Çiğnedi.
Abi yutamıyorum.
Nasıl kanka?
Abi çok iyi yutamıyorum.
Kafası yeni geliyor.
Abi yutamıyorum. Ben bir hava alabilir miyim abi? Abi burası, burada iyi mi abi?
Bir koşturdu orada. Dışarı doğru bir görmeniz lazım.
Kanka ben grip değildim ya.
Kafası yeni.
Kanka devam mı?
Gerçekten.
Kolonya getir.
Abi iyi.
Yalnız bir şey
Yakından al, yakından.
Aynen yenge.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Bunu yersen kaç TL alırım abi?
Ayran için ayran ayran.
50 alacak. Bütün bak seni paylaşmam için birer tane kaldı.
Ay yeme.
Ne oldu?
Abi su yok mu ya? Abi su var mı ya?
Su değil çeşme.
Al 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 al. Al buradan. Al.
Acı mı lan? Acı mı kanka?
Sen yeme daha yeme günah.
Birinci ikinciden sonra çok yakıyor.
Acı mı?
Haksızlık ama bu.
Bir abi gel gel hava al abi.
Birer tane yiyin.
Ne bir tanesi? Konuşamıyorum. Ölürüm de ağzıma sürme. Biz lal olduk lal.
Gel duygularını paylaş kanka. Gel gel.
Konuşamadık orada.
Cankut gel kanka.
Abi.
Duygularını paylaş.
Abi ağlıyorum ne olsun ya.
Al bir tane daha ye hadi.
Abi dur abi. Abi verme.
Tanju bunu ona ver.
Elinde var.
Nerede? Ha, o yememiş sayılmaz.
Abi yok, Mito abiyle beraberiz şu anda.
Ha berabersiniz. Oo, helal.
Berabere saymam.
Mikrofonu eriten adam.
Aslan kardeşim benim.
Berabere saymam. Kim yerse onu geri sayarım baba.
Abi ne yapalım?
Al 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 al.
Kanka bir dikkat etsene bak adam ağzını siliyor ben kulağımı siliyorum.
Kulağını koptu amına.
Abi arkadan da silmeye başladı. Abi.
Kanka niye yürüyor? Niye yürüyor?
Çabuk çabuk.
Abi.
Bir tane daha aç kulağımdan dök.
Yok yok.
Su geçirmez.
Kanka nasılsın? Durum nasıl?
Ayran için ayran. Ekmek getir ekmek.
Kanka ne durum?
Evet doğru ekmek getirdiler.
Abi bayağı acı.
Ekmek getirir misin?
Yoğurt getir. Ben çok acı yedim de yani.
Bu nasıl?
Bu bayağı.
Hayat kadar acı mı?
Yok ben bu kadar acı olacağını bilmiyordum. Ben şeker gibi sandım da. <laughs> Abi baksana gözlerimin içine bak. Sevdiğim kız bana abi deyince.
Sonuç?
Bitti.
Devam arkadaşlar.
Enteresan abi, ben seni seviyorum ha.
Al baba. Zaten bitti bu.
Ünal sen beni paylaşma. Ben hatta kendi sayfamı da kapatayım.
Ama yazık ya, yapmayın şunu ya.
Kanka.
Konuşamıyorum.
Bunu dur lan.
Abi ben bu kadar acı olacağını sanmıyordum ya.
Bunu satan, daha doğrusu bunu müşterilere böyle veren esnaf, <laughs> esnaf abim ablamı bilmiyorum aşkına.
Pezevengin.
Bunu senin müşterilere verme yetki belgen var mı?
Abi çok acı ya.
Neyse arkadaşlar uzatmayın. Devam yoğurdun üstüne.
Dur bir dakika.
Daha yemeyin.
Oğlum birer tane kaldı. Yiyeceksiniz.
Oğlum beyaz pantolon giyeceğim ya.
Abi yemeyelim.
Altımıza mı sıçalım?
Yiyecek misiniz daha?
Abi ben bir daha görmek istemiyorum.
Normal abi, çok aşırı berbat değil mi?
Yedirme daha, yedirmeyin.
Değil değil mi? Bak.
Yemeyin daha.
Ama son birer tane kaldı.
Sen ama bak sen R yaptın.
Hayır, berbat acı değil ama
Senin hakkın buraydı. Aç ağzını.
Ye.
Lan bir şey olmaz oğlum, aç
yiyemem ama.
Ama yemek yerken ye.
ağzını. Aç hani benim çiğne çiğne çiğne.
Bir tanesini sade yerim, bir tanesini yemek yerken
Çiğne öyle olmaz.
Çiğne
Çiğne, çiğne, çiğne,
yerim.
çiğne çiğne
çiğne.
Sade yerim ama.
çiğne çiğne çiğne.
O da doğal.
Çiğne kanka, çiğne.
Vallahi billahi.
Aslan kardeşim çiğne.
Heh.
Çiğne, çiğne, çiğne. <laughs> Kokusu buraya gel.
Abi ben fotoğraf çekildi şu an.
<laughs> Vallahi yeter abi.
İyi mi kanka? E şunu da at o zaman.
Arkadaş modumu yakalayacak kesin
Yetti
Al ondan
inşallah.
abi.
var.
Bunu ver. Bu adamı var ya ceza yatırtırır.
Bak bana ısırttın.
Abi
Ben yerim.
Tanju.
yoğurt var ya, hayat kurtarıyor.
Oğlum kervana düştün abi, benlik bir durum yok. Ben 5 tane yemiştim zaten.
Bak ben niye ısırdım oğlum al.
Bana ne abi?
Gene tutuyorum bak yine.
<laughs> Üşünmeseydin abi, bana ne?
Ünal abi onu yenge için yaparsan küseriz abi.
Abi kaç saat çektin Dursun Can? Yanlış mı kardeşim?
Oğlum yedim, onun için yedim. 4 tane yedim.
Tek kardeşim. Ölmedik mi? Öldük geri gelmedik mi?
Abi teşekkür ettim her şey için. İyi akşamlar.
Kardeşim Allah'a emanet.
Nereye gidiyor?
İyi abi.
Var mı bir şey?
Bak estağfurullah canım, biz teşekkür ederiz.
Bayağı acı geldi.
Acımıza ortak oldun.
Su iyice yaktı abi valla. <laughs> Suyu berbat etti. <laughs> Yok yapamam
Neyse.
Al al vallahi biz de müptelasıyız.
vallahi.
Bak sana bir şey yok. Ciddi anlamda bu güzel. Bak felaket bir kafa yaşayacaksın.
Yapamam abi vallahi yapamam.
Arabayla mı geldin, yürüyerek mi?
Arabayla geldim.
Of.
Bak eve gidene kadar efsane bir kafa yaşayacağım.
<laughs> Yok abi.
Bak beni dinle. Şöyle bir tur sür.
Yapamam vallahi.
Ünal'ım ben gidiyorum.
Resepsiyon.
Hadi gidelim.
Ünal abi ben gidiyorum.
Hadi biz de gidiyoruz, biz de gidiyoruz. Gel.
Hadi o zaman.
Beyler hakkınızı helal edin ya.
Abi ne demek?
Hadi iyi geceler.
Ünal.
Biber yiyebilir misin? Yarım yarım.
Bence yerine ben 3 tane yedim. Yani 3 tane çok geldi.
Ama olmaz.
Evet arkadaşlar, Dursun biz seni salıyoruz. Sen git baba içeride takıl. Bak çekebildiğin herkesi çek, tamam mı? Bir anda Benekli Ayhan çıktı değil mi? Biraz sonra devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Ünal'cığım biz seni çok özledik. Artık bize yetiş. Bizim aranan kanımızsın sen biliyorsun. Türkiye'de modifiye camiasının da yani belki şımaracaksın ama Cumhurbaşkanısın. Hakkını veriyor diyenler bir alkış, ıslık, çığlık bir duyalım mı? Farz et ki bu işi yapıyor, yapıyor, yapıyor. Onun için zaman daraldı, zaman daraldı biliyorsunuz. Onunla beraber de bugün kim geliyor? Yengemiz geliyor. Yengemiz. Ceylan Koynat birazdan sahnesini bizlerle paylaşacak. Gümbür gümbür geliyor. Yeni yaptığı slow şarkısı ve onu remixlemiş olduğu parçalarıyla beraber muhteşem devasa şarkılarıyla bize eşlik edecek. Ben şahsen sabırsızlanıyorum.
Canım benim. Canım benim, hoş geldin. Sayın Başkanım. Sayın Başkan Yardımcım.
Sesim geliyor mu? Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun. Geri gidelim o zaman. Biz sizin için geldik. Hepimiz burada bir araya niye toplandık? Beni değil. Önce bu işe gönül verdiğiniz için kendinizi bir alkışlayın. Kendinizi kendinize.
Arkadaşlar, burası neresi? Burası neresi?
Valla Ünal normalde böyle getirmez de beni. Denizli onun için çok kıymetli. Sizleri çok seviyor. Dedi ki gel beraber gidelim. Ben de seve seve ona eşlik ettim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün de burada çok güzel arabalar var görüyorum ve sizler de harika güzel gözüküyorsunuz. Şarkıları beraber söyleyelim. Fazla sizi sıkmayacağım. Sevdiğiniz remixleri de hazırladık sizler için. Güzel alkışlar bence Ünal Turan için gelsin. Ve Denizli için gelsin ve sizler için gelsin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hadi bakalım ne geliyor? Yalnızca bir an meselesi, aklının ücrasıyım. Dön demek hakkım, sandım değil, yandım. Sandım değil, yandım. Sulandım mı en sevdiğin için yana yana hiç ayrıldım mı? Bir kelime etmeden, göz göze gelmeden, gerçekle bilmeden kala kaldım mı?
Hıyarım. Ben arabayı almaya gidiyorum ama buraya gelene kadar bana kim yardım edecek buraya gelene kadar? Tamam.
Lafı ağızdan çıkar. Tamam, arabayı getirsin dönelim değil mi? Bir video çıksın Denizli'ye. Bak tam... Niye? Orada bir şey yok. Şurayı açacağız.
Bırakmazlar.
Güvenlik açar mı yolu? Tamam açarız diyor. Ya yakacağın iki tane lastik 3 liradan 6 lira. Tamam tamam, araba varmış burada dönülecek. Şimdi biz... Tanju'ya yazık ya. Arabası lastikler pahalı. Bak ben Sivas'a gittim. Ben Sivas'a gittim. Lastiğin tanesi 20 liraydı. İkisini de yaktım. Bulamadım. Bir hafta lastiksiz kaldım. Tamam mı? Tanju gelmiş burada. Lastiğin lafını yapıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçeği duymak istiyor musunuz?
Abi Tanju yine her yerde olduğu gibi burada da R yapıyor.
Ben arabayı ben getirmedim buraya. Niye biliyor musunuz? Niye?
Yakamayacaksan Tanju getirme arabanı buraya kadar, doğru mu?
Şimdi bak, o zaman Ünal Turan'ın Denizli'ye geldiği aracı gelsin mi?
Bunlar anlaşmışlar. Ben hayatı yine şans eseri yaşıyorum.
58 plakalı.
Yakacağın iki tane lastik, şurada bir alan var, döneceksin.
Mesela yağ veririz. Belki bir araç sahibinin işine gelir.
İnsanlar mutlu olacak, video çekecekler. Arabanın yok motor yaptırmışım, yok rodajdayım, yazık arabaya.
Bir yağ, bir işte ters sökücü ne kadar?
Lastiklerime yazık. Yani o
Değil mi?
Peki bu mikrofon yok say mesela.
yapamıyorsan yapma.
Kamera yok say. Kamerayı yok say.
Ama var.
İstemiyorum, yapamıyorum.
Tamam, farz et ki yok.
Farz et ki dedim.
Bir tane yağ verelim.
Bu aşkı yaşamadık hiç.
Evet.
Peki farz et ki yok.
Evet var.
Tamam.
Beni göndermeyen, arabayı getirmeyen sensin.
Hemen dışarı yağımızı ayarlasın, hediyemizi getirsin.
Tanju sen bana dedin ki bana orada şey yapma, ben getirmeyeyim arabayı dedim. Ben de sana kıyamadım.
Neyse arkadaşlar, göreceğiz, döneceğiz.
Bak istersen arabadaki videonu açabilirim.
Yok abi açma.
<laughs> Tamam. Beyler Dursun çektin mi etrafı? Seni seviyorum kardeşim. Tanju'ya bir alkış yok mu? Bu kadar olmamalı. Elleri göreyim. Tanju da dönüyor ya. Vicdansız, hiç acıma yok. Hani yok mu ıslıklar? Haydi Denizli.
Açılın arkadaşlar, açılın.
Eller eller. Beyler. Islıklar.
Helal ya, helal ya. Bir alkış alabilir miyiz?
Yak yak.
Hop, dur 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 dur.
Geriye yak yak. Yak yak görelim.
Bir takım lastik alacağım buraya.
Tamam alırız. Onun lastiğe ihtiyacım var. Bir. Hortum patladı, önemli bir şey yok.
Yok, hortum patladı, hortum patladı.
Beyler,
Çok önemli bir şey yok.
arabamıza bir alkış yok mu? Ama bak daha fazla, daha fazla.
Emek kokan bir araba. Şimdi o kadar spine rağmen araba biliyorsunuz.
Ananı sikeyim gözüme toz girdi.
Çek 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 herkese herkese. Herkese herkese herkese.
Tamam.
Mito biz oraya gelelim.
Evet.
Şu işe araba işini çözelim sonra girelim. Şuradan bir yol açın.
Bence çok iyi olur.
Bir yol açın. Bak alanı Mito bir dakika alanı sakın bozmayın.
Tamam, güvenlik arkadaşlar, o arkadaşlar.
Bak alan böyle kalsın. Sakın bozmayın geliyor.
Gel Tanju. Tanju abinizi beğendiniz mi? Bir dakika dur.